Merhaba arkadaşlar, Piri Reis Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde iki bin yirmi iki T Y T soru analizi yapacağız. İlk sorumuza başlayalım. Coğrafyanın bölümleri. Bu konuyla ilgili son beş yıldır dört kez soru geldi. Yine gelmeye devam edebilir. İlk olarak daha önce klimatoloji sordu, sonra fiziki beşeri coğrafya alt dallarından değildir şeklinde bir sınıflandırma kavramı haritası sormuştu. Yine tekrardan bir yer şekilleri bilimi hangisidir diye sormaya çalışmış. Burada karstik bölgelerden bahsederek delikli karst ve konik karstına vurgu yapmış ve sorunun kökünde de yer şekillerinin oluşumunu, gelişimini ve dağılışını inceleyen coğrafyanın alt dalı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Buradaki yer şekillerini inceleyen bilim dalı jeomorfoloji olacak. Klimatoloji iklim bilimiydi. Oseanografya okyanusları da inceleyen bilim dalı, kartografya harita bilimi, biyocoğrafyada canlıların dağılışını inceleyen e, bilim dalıydı. Yine bu konuyla ilgili soru gelmeye devam edebilir. Bu kısım ders kitabında nasıl yer alıyor, nasıl değinilmiş? Fiziki coğrafya alt başlığı altında jeomorfolojiye yer verilmiş. Zaten jeomorfoloji yazdıktan sonra hemen parantez içinde yer şekilleri bilimi diye açıklamış. Taş küreyi meydana getiren yer kabuğu, kayaçlar, topraklar ve benzeri unsurlarla yeryüzü şekillerinin oluşmasında etkili olan iç ve dış kuvvetleri inceler diye açıklamasını yapmış. Çok zor bir soru değildi. Yine buna benzer sorular gelmeye devam edebilir. Türkiye'nin ve Güney Kore'nin dünya üzerindeki yerini, komşularını, birbirlerine uzaklıklarını ve aralarında hangi ülkelerin bulunduğunu merak ettiği için Atlas'taki haritalara bakmak istemiştir diyor. E, bu Türkiye ve Güney Kore birbirine çok uzak olan ülkeler olduğu için bölgesel haritalara bakmak yetersiz kalacak. Zaten her seçenekte siyasi harita vurgusu yapmış. E, Orta Doğu ülkeleri haritası olmaz. E, çünkü Türkiye Orta Doğu'da ama Güney Kore Orta Doğu'da yer almadığı için e, bu komşuları birbirleriyle değerlendiremeyiz. Güneydoğu Asya haritası da olmaz. Çünkü Türkiye Güneydoğu Asya'da yer almadığı için Güney Kore ile olan ilişkisi anlaşılmaz. Bu yüzden cevabımız A seçeneği dünya siyasi haritası olacak. Ee, çok da zorlayıcı bir soru değil yine. Ee, bu kısımla ilgili dokuzuncu sınıf coğrafya ders kitabında şöyle bir e, vurgu yapmış. Ülkelerin başka ülkelerle sınırlarının gösterildiği siyasi haritalar, ülkelerin kendi içindeki illeri, bölgeleri ve eyaletleri gösteren idari haritalar ve yeryüzü şekillerinin fiziki görünümlerini gösteren fizik haritalar genel haritalara örnek olarak verilebilir şeklinde bir e, bilgi vermiş. E, siyasi haritaları da yine orada ülke sınırlarının gösterildiği haritalar olarak ifade edilmiş.
İklim konusu ve iklim sorusu. T Y T coğrafyada hemen hemen her yıl soru geldiği bir konu. Ee, Ö S Y M'nin vazgeçmediği bir konu. Burada da tundra iklimini sormuş. Tundra ikliminin dünya haritası üzerinde dağılışını istemiş. Ee, bir numaralı bölge Kanada'nın kuzeyinde yer alan kısımlar. Orada tundra iklimi görülüyor. üç numaralı bölge de e, Rusya'nın kuzeydoğusunda yer alan bölge. Yine bu bölgede tundra iklimi görülüyor. Tundra iklimi e, dokuzuncu sınıf coğrafya ders kitabında yine yer alıyor. E, dünya üzerindeki dağılışın harita üzerinde grafiğini ve özellikleri verilmiş. Burada Kanada'nın kuzey kesimleri, e, Grönland adasının kıyıları, İskandinav Yarımadası'nın kuzeyi ve Rusya'nın kuzeyinde yer alan bölgelerde tundra iklimi görülüyor. Çok zorlayıcı bir soru değil. Cevabımız burada bir ve üç olacak. Evet, ekonomik etkinlikler ya da ekonomik faaliyetler sorusu. Bu konu onuncu sınıf coğrafya ders kitabında yer alan bir konu. Burada katılımcılar verilmiş, beş tane katılımcı verilmiş ve bunların hangi ekonomik faaliyette çalıştığı sorulmuş. Ee, burada bizden istenen ise ikinci ekonomik faaliyette kim çalışıyor diye belirtmiş. Ee, birinci katılımcıya baktığımızda lisede öğretmen olarak görev yapıyorum diyen kişi eğitim sektöründedir. Eğitim de e, üçüncü ekonomi faaliyet içerisinde yer alır. E, ikinci katılımcı kendi arazimde seracılık yapmaktayım diyor. E, buradaki yaptığı faaliyet tarım. E, tarım da birinci ekonomik faaliyet içerisinde yer alır. Üçüncü katılımcı uluslararası bir yazılım şirketinde müdürüm diyor. Müdürler, e, patronlar, C E O'lar e, beşinci ekonomik faaliyet içerisinde değerlendirilir. Dördüncü katılımcı bir otobüs firmasında şoförüm ifadesini kullanmış. Bu da ulaşım e, faaliyetinde yer aldığı için, yani hizmet sektörü içerisinde değerlendirildiği için üçüncü ekonomik faaliyette aslında bir ve dördüncü katılımcı hizmet sektörü içerisinde, yani üçüncü ekonomik faaliyet içerisinde değerlendiriliyor. Son katılımcı ise bir tekstil fabrikasında işçiyim diyor. E, fabrika ya da sanayi tesisleri ifadesi geçiyorsa burada e, sanayi faaliyetleri içerisinde değerlendirileceği için ikinci ekonomik faaliyetleri içerisinde yer alır diye söyleyebiliriz. Cevabımız beş numaralı katılımcı olacak. Bununla ilgili özellikleri zaten onuncu sınıf coğrafya ders kitabında yer verilmiş. Bir de etkinlik verilmiş ve etkinlikte dikkatli baktığımızda şeker fabrikasında çalışan Celal Bey diyor. Yani aslında bu derste bu etkinliği yapan bir öğrenci bu üniversite sınavında da bu soruyu rahatlıkla yapabilecek diye söyleyebiliriz. Şeker fabrikasında çalışan Celal Bey ikinci ekonomik etkinlik ile uğraşmaktadır diye söyleyebiliriz. Doğal afetler. Doğal afetler hem T Y T'de hem de A Y T'de coğrafyanın vazgeçilmez konulardan bir tanesi. onuncu sınıfın son konuları doğal afetler. E, depremler ve volkanik patlamalar zaten sürekli sorulan e, sorular. Bunlara ek olarak bir de orman yangınları eklenmiş. Orman yangınları e, son zamanlarda ülkemizde ve dünyada da çok fazla çıkıyor. E, genelde dünyanın çoğu bölgesinde orman yangınları çıkabiliyor. Ama bir de şöyle söyleyebiliriz. E, Akdeniz iklim bölgesinde orman yangınları çıkma ihtimali daha da yüksektir diye söyleyebiliriz. Çünkü o bölgede kızılçam ağaçları Makiler, garikler orman yangınlarını e, tetikleyebilecek, daha etkili olmasını sağlayabilecek e, bitki unsurları olarak ifade edebiliriz. Burada baktığımızda dünyada Pasifik çemberi olarak ifade ettiğimiz Pasifik Okyanusu kıyısında yer alan bölgelerde depremler, volkanik patlamalar ve aynı zamanda tsunamiler görülür. E, Atlas Okyanusu'nun ortasındaki bölgede yine depremler ve volkanik patlamalar görülme ihtimali yüksek. Bir de Akdeniz Havzası, yani bu üç bölge, saydığımız üç bölge dünyadaki depremlerin ve volkanların görüldüğü en önemli üç bölge olarak ifade edebiliriz. Burada dört numaralı bölgeye baktığımızda İtalya var o alanda. Volkanik patlamalar ve depremler görülüyor. Hatta İtalya'da meşhur Etna ve Vezüv gibi volkanik yanardağlar yer almakta. Bir de şöyle bir ifade vardı coğrafya ders kitabında. Orman yangınlarının mesela görüldüğü sahalardan biri de Akdeniz kıyıları. Zaten Akdeniz kıyılarında kızılçam ormanları ve maki var. Bu alanlarda orman yangınları da görülebilir. Onu hemen ders kitaplarına baktığımızda ders kitabında yer alan deprem ve volkan haritası hemen İtalyan olduğu bölgeye işaretlediğimizde orada kırmızı işaretler depremleri, siyah üçgenler ise aktif volkanları ifade ediyor. Bir de Akdeniz kıyılarında ifadesi var orman yangınlarında şurada Akdeniz çevresindeki ülkeler diye. Bu da aslında sorunun üç özelliğinde İtalya'da toplandığını söyleyebiliriz. Evet, T Y T coğrafya zor değildi. Bir de T Y T coğrafya dışında T Y T sınavında çıkan coğrafya ile ilgilendiren sorular vardı. İlk olarak T Y T din kültüründe çıkan bir soru. Burada Bosna Hersek'te Mostar Köprüsü, Edirne'de Selimiye Camii, Medine'de Mescid-i Nebi ve Hindistan'da Taç Mahal var. Bu bilgilerin üç tanesi, yani Mostar Köprüsü, Selimiye Camii ve Taç Mahal yine on birinci sınıf coğrafya ders kitabında Türk kültürünün görüldüğü bölgeler olarak geçiyor. Bunlara ek olarak orada Mısır'da yer alan Kavalalı Mehmet Ali Paşa Camii, Özbekistan'da yer alan Şirdar Medresesi ve Moğolistan'da yer alan Orhun Yazıtları var. Nasıl ki bu soru T Y T din kültüründe gelmişse aynı şekilde on birinci sınıf coğrafya ders kitabında yer aldığı için A Y T coğrafyada da e, soru olarak gelebilir. Bunları seçeneklere ek olarak Şirdar Medresesi, Orhun Yazıtları ve Kavalalı Mehmet Ali Paşa Camisi eklenebilir. E, bu açıdan buna dikkat etmek lazım. Belki gelecek yıllarda e, A Y T coğrafyada bu konuyla ilgili Türk kültürünün görüldüğü alanlar, eserler, izler hangi bölgede görülür diye sorulabilir. Ne bir başka soru, e, T Y T biyolojide çıkmış e, bir soru. E, burada sürdürülebilir kalkınma e, kavramı ile ilgili bir soru var. Sürdürülebilir kalkınma on iki sınıf coğrafya dersinde yer alıyor. Aynı zamanda on birinci sınıfta da sürdürülebilirlik ifadesi geçiyor.
Burada kişi başına düşen ekolojik ayak izi arttırılmalı ifadesi e, sürdürülebilirliği azaltır. Bunun dolayı birinci e, öncülümüz yanlış. İkinci öncülde biyoçeşitlilik kayıpları azaltılmalıdır diyor. Bu doğru. E, üçüncü öncülde ise doğadaki bitkisel ve hayvansal kaynaklar kullanılırken bunların popülasyon büyüklükleri dikkate alınmalı diyor. Bu da doğru. Cevabımız iki ve üç olacak. Bu konuyla ilgili hem ekolojik ayak izi kavramına, hem sürdürülebilir kalkınmaya, hem sürdürülebilirliğe on birinci sınıf ve on ikinci sınıf coğrafya ders kitabına yer veriyor. Bununla ilgili de sorular gelebilir. Hatta ekolojik ayak izi tek başına bir soru olarak bile sorulabilir. Yorum içerisinde değerlendirilebilir diye ifade ederiz. Son soru, bu da T Y T Türkçe'de bir paragraf sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Dünyanın en yüksek dağı olan Everest'in zirvesi deniz seviyesinden sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yüksektedir. İki tektonik levhanın yer kabuğu parçasının çarpışması sonucu oluşan Everest Dağı ifadesiyle devamı istiyor bizden. Bu parçanın sonu aşağıdakilerden hangisi getirilirse Everest Dağı'nın fiziki özelliklerinde zamanla değişiklik olduğu sonucu ulaşılır diyor. Birbirini itmeye devam eden bu iki levha nedeniyle her yıl yaklaşık dört milimetre kadar yükselmektedir diyor. Aslında bu süreç bir nevi T Y T coğrafyada sorulsa e, şaşırmayacağımız bir soru olabilir. E, cevabımız B seçeneği olacak. E, levha hareketleri, levha tektoniği onuncu sınıf coğrafyanın ilk konuları içerisinde yer alan e, bir konu başlığı. Burada da zaten onun levha hareketleri ve levha hareketleri sonrasında oluşan dağlar, volkanik patlamalar gibi şekilleri de görebiliyoruz. Bu şekilde değerlendirdiğimizde T Y T coğrafyada beş tane soru, e, T Y T'nin geneline baktığımızda ise neredeyse sekiz tane coğrafya sorusu çıkmış diyebiliriz. Buna benzer videoların gelmesi istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.